Evet, selamlar arkadaşlar. Geciken videoyu artık çekelim dedik. Bayağıdır oldu. Çünkü ben bir iki ay oldu mu bizim telsizler alalı?
Hemen hemen.
Hemen hemen oldu. Arkadaşlar e, belgemizi bekledik ve telsizlerimizi edindik. E, Tango Alfa bir, e, Mike Echo X-Ray benim.
Tango Bravo bir, Mike Alfa Bravo da benim.
yetmiş üç diyelim, adettendir.
yetmiş üç.
yetmiş üç telsiz e, kodlamasında selam demek. Arkadaşlar çok fazla konuyu uzatmayacağım. Telsizleri nasıl edindik? Belgesiz dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Hiç bu video bir kere şunu söyleyeyim. Hiç telsizle alakalı ilgisi olmayan ama telsiz almak isteyen, biraz böyle ilgi duyan arkadaşlar için. Ben de çok profesyonel değilim. Zaten e, adı üstünde amatör telsizcilik belgesi. Gerçi ismi amatör ama ciddi bir profesyonellik gerektiriyor.
Kesinlikle.
Yani profesyonellik gerektiriyor çünkü bunun ayarları vesaire oluyor. YouTube'da falan çok böyle teknik veriler var. Ben sadece telsiz nasıl alabiliriz? Bel, yani lisanslı lisanssız telsiz nedir ne değildir biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bozkaya ile beraber biz aldık. Ee, sınava girdik, çalıştık.
İyi oldu.
Ben bayağı çalıştım. Sen birkaç defa baktın.
Yani birkaç sefer baktım geçtik.
Öyle. Ben biraz üstünde durdum ya. Ben korktum çünkü geçemem falan diye. O kadar insanlar da yardımcı oldu bana. Bayağı yardımcı olmak isteyen oldu.
Aynen.
Instagram'dan bana çok böyle destek veren oldu. Hepsine teşekkür ediyorum. Buradan da selamlar olsun. yetmiş üç diyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar benim ve Bozkaya'nın bu kenarda gördüğünüz bunlar lisanslı telsiz. Şimdi bazıları şey diyor, abi kaç kilometre çekiyor falan diyor. Onlar bu bas konuş dediğimiz walkie talkie diyorlar. İnternete yazdığınız zaman Google'a One mesela kanalı var. Bu, bu da birinci kanalda. Buna bastığınız zaman istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Mesela sen ses ver abi bana oradan.
Tango Bravo bir, Mike Alfa Bravo.
Bas konuş, o kadar. Bu birinci kanalda. Mesela two, ikinci kanal. Aynı telsizle konuşmanız için ikisinin de ikinci kanala geçmesi gerekiyor. Burada basit, yani ekranı yok. Şöyle göstereyim. beş kilometre açık alanda bir ormana gittiniz. Arkadaşınızla işte telefonunu çekmiyorsa buradan biz kayağa giderken falan alıyoruz mesela bunları. Çünkü telefon bir yerden sonra çekmiyor, şarj bitiyor falan. Güzel oluyor yani kamp bölgelerinde falan. Bunlar lisanssız. Bunları istediğiniz gibi alıp kullanabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Ama üzerinde böyle ekranı olan, şöyle göstereyim. Seninkinde de var. Baofeng. Burada belli numaralar oluyor. Kendiniz manuel giriyorsunuz buradan. Ayarlarını yapıyorsunuz. Offset ayarları falan var. Biraz teknik detay. Onu her telsizin farklı gibi. Ya aslında aynı ama her telsizin menüsü farklı oluyor. Telsizi edindikten sonra onun ince ayarlarını kendiniz yapmanız daha mantıklı. Biz telsizi nasıl edineceğiz? Biraz ondan bahsedeceğim. Telsizi bir kere Kıyı Emniyeti ve Milli Eğitim Bakanlığı Genel Müdürlüğü'nün açmış olduğu sınav sistemi var. Doğru mu?
Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü sitesine giriliyor. Oradaki online e-hizmetler bölümünde e, amatör telsizcilik sınav ön başvurusu var.
Hı hı. Evet.
Oraya basıyorlar. Ondan sonra bütün bilgileri dolduruyorlar. Adres, telefon, isim, yaş hepsini dolduruyorsunuz.
Bunu doldurduktan sonra size bir mesaj geliyor. Ona göre bir ücret yatırıyorsunuz.
Ya iki bin yirmi beşteyiz biz şu anda. sekiz yüz lira mıydı?
dokuz yüz lira yatırıyorsunuz.
dokuz yüz T L.
dokuz yüz T L yatırıyorsunuz.
Hı.
Sınava giriyorsunuz. E, size en yakın okulu, daha doğrusu e-sınav merkezi.
E-sınav merkezi olması gerekiyor.
E-sınav merkezine gidiyorsunuz. Normal bildiğiniz bir adet monitör, bir adet de fare var.
Evet.
Fare ile beraber e, seçenekler alıyorsunuz. elli tane soru var. elli soruda minimum altmış, aynen altmış tane doğru.
Doğru olması lazım.
Maksimum da zaten yüz.
Hı.
altmış altmış dört arası C diyorlar ama C ile ilgili pek hiçbir şey görmedim C sınıfı.
B oluyor yani genelde.
B oluyor genelde. altmış dört yetmiş dört arası B, yetmiş beş ve yüz arası da alfa olarak çağrı kodu, çağrı kodu alabiliyorsunuz.
A sınıfı. Arasındaki fark şu. A e, röle kurmak için falan diyor ama röleyi ben daha röle kurdum diyen hiç görmedim. Röleler zaten İstanbul'da belli yerlerde var. Bütün çoğu şehirde var.
Aynen.
E, fark etmiyor. Yani bir telsiz lisansı edindiğiniz takdirde A veya B taşıyabiliyorsunuz benim bildiğim.
Doğru.
E, onun dışında yasak. Yani ben mesela satıyorum, fatura kesemiyorum. Yani çağrı kodunu vermesi ve benim onu sorgulamam gerekiyor.
Kesinlikle.
Sorguluyorum, evet diyorum, çağrı kodu var. İsim soy isim, soy isim teyit edip e, faturasını kesip kargo yapıyorum veya gelip buradan teslim alabiliyor vatandaşlar. E, telsizler de kendi içlerinde böyle e, iki kanallı olan var, tek kanallı olan, o detaylara çok girmeyeceğim. Bütçenize göre muhakkak bir telsiz bulabilirsiniz. En çok kullanılan Baofeng, e, Quansheng var. E, Anytone var.
Anytone var.
Anytone biraz maliyetli çünkü D M R var. D M R telsiz dijital e, hotspot dediğimiz bir parça var. Onunla beraber e, röle dışında dünyanın birçok yeriyle görüşebiliyorsunuz. G P R S üzerinden. Yani çünkü internet e, ağı olduğu takdirde kullanabiliyorsun.
Oldu. Aynen.
Yani <clears throat> telefon şey değil, e, şart değil baz istasyonu. Bazı telsizler var. Ba- küçük bir sim kart gibi bir şey var. Onlar direkt baz istasyonuna bağlı. Onlar çok işimize yaramıyor. Dün işte burada deprem olunca kilitlendi yani iletişim.
Aynen.
Ben bütün bilgileri buradan aldım. Çünkü yayın yasağı falan geldiği takdirde her bölgeden birilerine ulaştık. Yani insanlar işte ben Beylikdüzü'ndeyim, burada herhangi bir şey yok. Biri dedi ben Avcılar'dayım. Biri Gazi Osman Paşa'dan bağlandı. Herkes Sarıyer'den, evet Kağıthane'den.
Sarıyer'den bağlandı. Kağıthane'den bağlandı.
Herkes bulunduğu lokasyondan durum bildiriyor. Acil durum varsa onu öğreniyoruz vesaire. Gitmemiz gereken bir yer olabiliyor falan. Biraz hayat kurtarıyor, öyle söyleyeyim. Biraz değil, bildiğiniz hayat kurtarıyor. Biraz demek biraz saçma oldu. <laughs> Ee, durum bu şekilde. Ya benim söyleyeceklerim bu kadar. Sınava girdim. Belgemi aldım. Ee, telsizimi aldım. Bu çağrı kodunu da nasıl alıyorsunuz? Sınavınız e, bitiyor. Geçtiniz. Atıyorum B aldınız veya A aldınız, fark etmiyor. B aldıysanız İstanbul bölgesi birinci bölge, e, Avrupa yakası, Anadolu yakasında ikinci bölge, Antalya dördüncü bölge, Manisa işte beşinci, öyle gidiyor.
E, neyse Malatya falan beşinci bölge.
Evet.
Hangi şehirdeyseniz işte Tango Bravo beş örnek veriyorum, Adana'dasın veya Malatya'dasın. Şu anda tam kod aklımda değil. Ben İstanbul'da olduğum için birinci bölgedeyim. Bozkaya da birinci bölgede.
Bir, ben de birinci bölge.
Anadolu yakasındaki arkadaşlar ikinci bölgede. Eğer ben Anadolu yakasında otursaydım Tango Alfa iki diyecektim. İkinci bölgedeydim. Ama İstanbul birinci bölgede olduğum için Avrupa yakasında Tango Alfa bir, Mike Echo X-Ray ve Max diye geçiyor benim.
Bir.
Bozkaya'nın da Bra B kategorisi kat, B.
Aynen. Bravo olarak aldım ben.
Bravo olarak aldı. O da birinci bölgede. Tango Bravo bir diye geçiyor.
Bir. Geçiyor.
Aynen.
Mike Alfa Bravo. Adımı soyadımı aldım. İyi oldu.
İyi oldu ya. Ben onu bulamadım. Sonunda X koydum. Metin'den geliyor.
Ya Mak olsaydı iyiydi de.
Öyle şey yaptım. Çok iyi de almışlar. Durum bu şekilde. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer telsiz edinmek istiyorsanız yardımcı olurum o konuda. Sıkıntı yok. Ama sınavsız ve belgesiz kesinlikle telsiz edinemiyorsunuz. Biz depremden önce aldık. Bilmiyorum yani deprem zamanı biz hazırlıklıydık açıkçası.
Aynen.
Yani biz zaten mağazadaydık. Ekipmanımız falan da buradaydı. Hemen telsizi açtık. Sesini açtım ben biraz fazla, normalde kısık bir şekilde masamda duruyor. Hemen sesini açıp gereksiz şekilde hatları meşgul etmeyelim diye ben uyarımı yaptım. Çağrı kodumu söyleyerek. Daha sonra küçük küçük çağrılar gelmeye başladı. Herkes neredeyse bildiride bulundu.
Ya sallandı hani artçı depremlerde bile adam hani şu an sallanıyoruz diye.
Tabii. Zaten Kandilli Rasathanesi de buraya gönderiyor çağrı.
Evet.
on dakikada bir, doğru mu?
Doğru. on dakikada bir.
on dakikada bir diyor ki işte şurada deprem oldu. Şu, şu merkezi şurası, şu şiddette deprem oldu diye Kandilli Rasathanesi buradan gönderiyor. Acil durum olduğu zaman alarm sesi falan da geliyor. O yüzden telsiz kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Senin
Son bir şey söyleyeceğim ben. Sınavı geçip A ya da B belgesi alan arkadaşlar çağrı kodu almadan önce bir ödeme daha yapması lazım.
evet.
Yani bana gelen ödeme bin on yedi liraydı. Sanırım daha değişmedi.
O, o civarda.
O ödemeyi yapmadan çağrı kodu alamıyorsunuz.
Ya ortalama iki bin lira bir masrafınız oluyor.
Aynen.
on yıl geçerli bu belgeniz. Ehliyet gibi düşünebilirsiniz.
on yıldan sonra herhangi bir ücret ödemeden tekrar yenileniyor zaten.
Evet, ücretsiz tekrar yenileyebiliyorsunuz on yıl sonra. Varsa senin tekrar söyleyeceğim şey.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. İyi seyirler arkadaşlar. Varsa soru, görüş, öneriniz yorumlara yazabilirsiniz. Yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın. Ben de çok profesyonel değilim. Dediğim gibi ben de Instagram'dan vesaire oradan buradan sağ olsun takipçiler destek verdi. O şekilde artık ulaştık telsizimize. Durum bundan ibaret. Beğendiyseniz like yapın, yorum yapın. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.
İyi seyirler.